Merhaba arkadaşlar. Bir paket açılışıyla daha karşınızdayım. Bir kutu açılışıyla. Evet, Loot Crate biliyorsunuz Türkiye'de satış yapmaya başladı. Bu elimde tuttuğum Mart kutusu arkadaşlar. Bakalım içinden neler çıkacak. Koltukta aşağı düşüp durmasa daha iyi olacak. Evet. Bana gelmesi yaklaşık 2 haftayı buldu bunun. Bakalım. Açalım. Biraz hasar almış. Şurada. Evet, şurada. Onun haricinde önemli bir şey gözükmüyor. Bakalım. Şöyle bir tasarımı var. Evet. Bakalım ne çıkacak. Evet, ilk olarak Loot Pins. Şöyle bir rozet çıktı arkadaşlar. Mart 2016 teması versus'tu. Yani burada ne görüyoruz? Predator mu? Predator ve Alien sanırım bu. Evet. Her aya özel, o en temasına özel bir rozet gönderiyorlar. Bunu böyle giysinize, kazağınıza falan takabilirsiniz veya çantanıza takabilirsiniz. Ya da bunları da böyle biriktirebilirsiniz. Biriktirilebilir bir şey sonuçta. Ve genelde her şeyde bir kutuda, Loot Crate'de bir tişört oluyor. Bu ayın tişörtü, bu temanın tişörtü de <laughs> versus. Evet, karşı karşıya, kim karşı karşıya? Eski Spock'la yeni Spock. Mirror mirror, ayna ayna, söyle bana. Hangi Spock daha iyi acaba? Evet, bu da böyle Star Trek tişörtü. Güzel bir tişört. Bakalım doğru mu göndermişler? Evet, X large doğru göndermişler. Bakalım benim X large'la Türkiye'deki X large'la aynı mı?
Yo, Türkiye'deki X-Large'dan biraz daha büyük arkadaşlar. Ona göre söylemenizde fayda var. Yani bu biraz XX large ama tam da XX large da değil de işte arada kalmış. Normal X large'dan daha büyük. Olsun. Bol sevenler <laughs> yine de tercih edebilir. Şu özellikle şurası bayağı geniş yani. Onu söyleyebilirim. Evet, güzel bir tişört. Şöyle katlayalım. Koyalım. Ve <laughs> hep de şeyden gidiyoruz. Giyim eşyalarından. Bu neymiş? Reversible, reversible, reversible. Exclusive. Oh, Marvel. Evet, Marvel. Marvel. <laughs> Bu da neymiş? Daredevil. Woohoo! Bir Daredevil beresi. Arkadaşlar. Çok güzel. Evet, bir Daredevil beresi. Daredevil sevenlere. İdeal. Keşke Daredevil tişörtümü giyseydim ama ne çıkacağını bilmiyorum tabii. Ne oldu? Rozeti saymazsak ikinci ürünümüz. Üçüncü ürünümüz. Evet, Versus. Bugün sinemalara gelen Batman vs Superman. Evet. Batman'in üzerine Superman simgesi. Superman'in üzerine de gözlerine Batman simgesini koymuşlar. Bakalım bu neymiş? Poster miymiş? Neymiş bu? Aa! Aa! Ama çok kötü kokuyor. <coughs> Söylemek zorundayım. Bir wallet, bir cüzdan arkadaşlar. Bir cüzdan. Evet. Batman vs Superman Dawn of Justice filminin bir cüzdanı. Ama cüzdan deri falan değil arkadaşlar. Polyester falan da değil. Böyle bir geri dönüştürülebilir bir malzemeden sanırım.
Kartonumsu bir materyalden yapılmış. Hani böyle ıslanırsa falan kullanamazsınız, onu söyleyeyim. Yani açıkçası bunu pek beğenmedim ben. En azından dandik bir plastikten de yapılabilirdi. Hani sonuçta plastik dandik de olsa kartondan daha dayanıklı bir şey. Bilmiyorum. Pek sağlam olacağını zannetmiyorum. Evet, içindeki 5 dolar <laughs> gerçek değil arkadaşlar tabii ki. <laughs> Hani oyuncak. Evet. Böyle bir şey. Yani yapacak bir şey yok. Doldurmak için artık öyle ürünler koyuyorlar bazen. Ve Alien vs Predator. Ne bu? Pop figure mi? Kafa sallayan şeylerden mi? Alien The Nostromo Collection 3-inch blind boxed figures available now. Warning coming 2016 AVP Titans. Arkasında bazı karakterler var. Alien vs Predator'dan. Yok, bu Alien'dan. Alien'dan karakterler var. Bu neymiş? Alien vs Predator Loot Crate Exclusive diyor arkadaşlar. Loot Crate'e özel yapılmış. Exclusive ibaresini gördüğümüzde hani daha sınırlı bir şey, az bir şey ya da bu kutuya özel yapılmış bir şey olabiliyor. Şöyle nasıl açacağım bunu ben? Şuradan yırtayım bari. Blind Box. Evet, Titans Vinyl Figures içinden bir figür çıkacak. Bakalım ne çıkacak. Onun içinden de bu çıktı. Evet, kutusu bu arkadaşlar. Alien ve Predator. Bakalım ne çıkacak bundan. Şöyle açıyorum. Oh! Predator çıksa daha çok sevinirdim ama bu da güzelmiş ya. Evet, bu da güzelmiş. Alien çıktı arkadaşlar. Şöyle yumuşak bir şey. Şöyle bir şey.
Cıs, cıs. Şuraları şey yapmış. <laughs> Evet. Böyle bir figür arkadaşlar. Sanırım şu şeyi çıkabiliyor. Ya da çıkmıyor. Bilmiyorum. Neyse, zorlamayayım ben onu. Evet. Şuradaki arkasındaki şeyler çıkıyor mu diye baktım ama. Ha, kafası da dönebiliyor arkadaşlar. Böyle bir şey. <laughs> Evet. Eminim Predator çıkanlar da vardır. Bana Alien çıktı arkadaşlar. Yani blind bag olduğu için ne çıkacağını bilemiyorsunuz. Evet, güzel. Bunu beğendim. Evet, tişörtü beğendim. Rozet zaten fix. Hepsinden çıkıyor. Tişört de güzeldi. Bere de güzeldi açıkçası. Havalarda hala soğuk, takılabilir. Evet, figürü de beğendim. Fakat açıkçası dediğim gibi yani fikir güzel. Cüzdan olması hani değişik bir şey ama kullanılan materyal açıkçası beni hayal kırıklığına uğrattı. Onun haricinde bakalım neler var. Bir çizgi roman çıktı arkadaşlar. Harley Quinn. <laughs> Evet, Harley Quinn çizgi romanı. Şöyle yaklaştırayım. Loot Crate Exclusive yine arkadaşlar. Evet. Harley Quinn sevenler eminim beğenirler. Harley Quinn yani ne çok severim, bayılırım, ne de sevmem. Biliyorsunuz ülkemizde de JBC yayıncılık basıyor. Birinci cildi çıktı. Yakında da Suicide Squad'de de birinci cildi çıktığında orada da göreceğiz. Yani güzel. Arkasında karton da var. Ne diyor? Printed in Canada. Kanada'da basılmış. Ama Kanada'da basılan bu mu yoksa karton mu? Bilmiyorum. Arkasında karton var. Ama o bilindik kartonlardan değil. Normal bir Koyu renk bir karton. Hani bilindik karton dedim, hani çizgi roman korumak için olan satılan poşetlerden de değil zaten bu. Normal poşet. Gördüğünüz gibi. Evet, böyle de bir çizgi roman çıktı. Bunun Versus'la ne alakası var? Batman vs Harley Quinn herhalde. Şurada gördüğünüz gibi. Batman'i kaçırıyor. <laughs> Evet. Bakalım başka ne varmış? Loot Crate Magazine. Loot Crate Magazine, Loot Crate'in böyle bir kitapçığı dergisi ne diyelim? Kitapçığı var. Bu ayki teması işte Versus Mart 2016. Bunun içerisinde evet şöyle açanların videolarından screenshotlar koymuşlar. İşte reklamlar, reklamlar. Mega Crate kazanabilirsiniz diyor. Gerçi Mega Crate kazansam ben Türkiye'ye gelse içindeki şeylerden dolayı gümrüğe takılabilir. Gerçi gift olarak, yani hediye olarak yazılır ama yine de kabul edilir mi bilmiyorum. Ne varmış bakayım. Bunlar. Xbox konsol varmış, yani hiç gümrüğe takılmadan gelebileceğini zannetmiyorum. Ama umarım kazanırım. <laughs> Yani ümidim yok pek böyle şeylerden ama çıkarsa iyi olur. Çıkmazsa da canımız sağ olsun. İşte versus teması ile ilgili bazı şeylerden bahsetmiş arkadaşlar. İşte My Fight Story falan diye böyle. Evet. Tişörtü koymuşlar. Evet. Böyle. <laughs> Live long and prosper. Evet. Gerçekten güzel ama tişörtü beğendim. Malzemesi de iyiydi. Mirror Mirror T-shirt Quantum Mechanics firmasından sanırım. Daredevil, evet. Bazılarında Punisher gitmiş olmalı. Punisher çıksa da üzülmezdim. Daredevil çıktığında da sevindim ama işte evet. Gördüğünüz gibi bu kartondan olan şey. Cüzdan. Yani Onu beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Hiç kusura bakmayın. Loot Crate'ciğim. Diğeri de buymuş. Vallahi güzelmiş o da. Evet. Predator'ı severim. Exclusive Harley Quinn Comic Book. Ondan yine göstermiş. Ürünlerin hakkında bilgiler var burada. İşte tema ile ilgili bilgiler var. Evet ve bu içi renkli şekil şekil olan kutuyu nasıl ters çevirip renkli tarafını dışına getirip kullanabilirsiniz. Onunla ilgili <laughs> böyle bir şema koymuşlar. Evet. Uğraşır mıyım bilmiyorum. Evet. Bu şekilde. Kitapçı. Bakalım başka ne var? Başka da bir şey yok. Word Gush. Guess to impress in this party game mashup of charades and trivia. Pick a category, then place your phone on your forehead while your friends shout out clues. Free to download and play on your smartphone. Only one phone needed to play. No internet, no problem. Falan demiş. Neymiş bu? Loot Crate Presents Word Gush. A party game about everything you love diye böyle bir Loot Crate herhalde mobil oyun işine de girmiş. Download for free on mobile diye böyle kendi oyunlarının reklamını yapmışlar. Yeah. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar kutu. Evet, fiyatı 19.99. PayPal üzerinden alabiliyorsunuz. Sanırım 87 lira gibi bir şeydi. İlk alışınızda 3 dolar indirim yapıyor ekstradan. Sanırım Save SAVE 3 yazdığınızda, Save 3 yazdığınızda 3 dolarlık indirim yapıyor ilk alışverişinizde. 1 aylık, 3 aylık, 6 aylık, 12 aylık üye olabiliyorsunuz. Nasıl üye olursanız tekrardan para çekimlerini o süreç içerisinde yapıyor. Ben aylık üye oldum. İşte mesela atıyorum ayın 15'inde üye oldunuz. 15 Mart diyelim. Tekrar 15 Nisan geldiğinde parayı o zaman çekiyor. O arada iptal de edebilirsiniz tabii ki üyeliğinizi.
İptal etmezseniz 15'inde yine çeker. Birer aylık süreçlerle yapar bunu ve göndermeye devam eder arkadaşlar. Bu şekilde süreç işliyor. Bu arada Loot Crate Mart kutusu Geek Kutu Mart kutusundan daha önce geldi. Yurt dışından gelmesine rağmen ama söylemişlerdi zaten canım. Ayın 30'undan itibaren göndereceklerini söylemişti Geek Kutu. Ama fakat yani filmden önce insan eline ulaşmasını bekliyor. Onların da Batman vs. Superman temalı olacak diyorlardı kutuları. Bakalım Geek Kutu'dan neler çıkacak, onları da göreceğiz, bakacağız. O da herhalde haftaya gönderilir. Hafta sonuna doğru elimde olur diye düşünüyorum. Yani bir Nisan şakası olmaz umarım. Bakalım göreceğiz. İnşallah onda da güzel şeyler çıkar. Şimdi bereyi takacağım ve filme gideceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ha, bir dakika. Bu arada bazı kutularda yolda ama bazı kutuların Loot Crate'de olduğu gibi yani takip edemediğimiz tracking number olmadığı için pek nerede olduğunu bilemiyorum. Abur cubur gördüğüm gibi pek sevilmemiş, gitti gidiyordan aldığım. Bir kişi beğenmiş, bir kişi beğenmemiş. Arkadaşlar yani beğenip beğenmemeniz tabii ki önemli benim için ama yani beğendiniz, niye beğendiniz, beğenmediniz, niye beğenmediniz ya da işte başka neler yapılabilir? Videoların altına yorum atarsanız sevinirim. Gerçekten seviniyorum, değer veriyorum yorumlarınıza. Cevaplamaya çalışıyorum. Bir tane yorum gördüm. Onu da akşam filmden sonra cevaplayacağım. Ümit ediyorum. Yani unutmazsam. Bakalım abur cubur kutuları gelecek. Yani gitti gidiyordan aldığım abur cubur kutusunu aslında çekmeyecektim bile ama hadi dedim wasabili falan değişik bir şey. Çekeyim dedim. Orada şunun şu zımbırtısını evet, çıkarmaya çalışıyorum da. Yani o yüzden pek ümitli de değildim açıkçası ama umarım diğer abur cubur kutuları sevilir. Japan Candy Box bu Kawaii Box'ın yan ne diyeyim yan kutusu. Yani aynı şirketten çıkıyor. Onu şey yaptım. Aa, ve bu arada çok ilginç bir şey fark ettim. Meğersem bu çiftliymiş arkadaşlar. <laughs> Yani evet. Böyle takarsanız Deadpool oluyor. Eğer ters çevirirseniz <laughs> Punisher alıyor ya. Evet. Tabii böyle olunca etiketi dışarıda kalıyor ama Punisher olunca onu da kesebilirsiniz hani. Çok da problem değil. Şu etiketi kesebilirsiniz. O zaman da sorun olmaz. <laughs> Ben de zannediyorum iki tane var. Bana Daredevil çıktı. Güzelmiş. Tabii Daredevil olan tarafını takacağım. <clears throat> Nerede kaldı Daredevil? Bakayım. Nasıl? Ha. <laughs> Bayağı da bolmuş ha. Kafa nasılsa Amerikalılarda. Şöyle giyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Abi X large tişört bile kocaman bir şey ya. Bir dahakinde large söyleyeyim bari. Evet, aslında tahmin etmiştim bize uymadıklarını ölçülerinin de. Yani uyamayabileceğini. Neyse, o kadar da aman aman çok aşırı bol bir şey değil. Dediğim gibi bu kutular gelecek arkadaşlar. Ve yiyeceğim onları yani. Ne yapabilirim ki? Umarım çok rahatsız edici olmaz kıtırtılar, şapırtılar falan yine. Yapacak bir şey yok. Yani bu tür tanıtımlarda öyle bir sorun olmuyor ama diğer türlü şeylerde yani yiyeceğiz onu artık. Yemezsek bir anlamı kalmıyor çünkü abur cubur kutusu açmanın. Dediğim gibi o gitti gidiyordan aldığım wasabi ip işte karışık şeyler sadece bir ön gösterim, hani gerçeğini geçmeden önce böyle bir şey yapayım dedim. Fiyatlarını yazacağım. Açıklamaya ekleyeceğim. Onun haricinde aslında Nerd Block'a da üye olasım vardı ama Nerd Block aşırı bir kargo ücreti istiyor. 25 dolar kargo ücreti istiyor. Yani bunun kendisi 20 dolar, 19.99. Açıkçası o kargo parasını düşürmezlerse pek de almayı düşünmüyorum. Geek Fuel sanırım. Geek Fuel o da sanırım ücretsiz gönderiyor. Onu bir denemeyi düşünüyorum bir ara. Dediğim gibi Japan Candy Box, Tokyo Treat falan gelecek. Onun haricinde Geek Kutu gelecek Türkiye'den.
Bakalım. Nisan'da yeni çizgi romanlar aboneliklerim gelecek. Ciltler gelecek. Yani program bayağı yoğun görünüyor. Evet arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmadan haberlerde bu kadar verdik. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.